Dondurmayı mı çok seviyorsun? Ha, yaz günü en çok dondurma mı gidiyor? Peki hangi dondurmayı seviyorsun?
On, onu
Hmm, bunu sevmiyor musun?
Onu tutuyorum.
Onu çok seviyorsun. Hmm, hadi bakalım. Kalk da satış yapalım.
Tamam.
Satalım biz onları.
Anne, yaşıyorsunuz mu?
Tamam. Hadi arabayla getir, satalım biz onları.
Ama
Umay Ada yerlerini de biliyor arkadaşlar. Yuvarlak yuvarlak. Diğerleri diğerini. Umay Ada öğrendi. Aa.
Nerede adam?
Hadi onları da koy.
Ala.
Aa, arkadaşlar biliyor musunuz? Umay Ada çok güzel dondurma satıcısı oldu. Aa, çok güzelmiş dondurma arabanız.
Evet,
Hmm, bana getirdin. Peki bana ne vermek istersin? Bana bir elmalı şeker verir misin ya? Canım şeker istedi. Nerede acaba? Yeşildi bu elmalı şeker. Aa, teşekkür ederim.
Ben de şişerden.
Aa, sen şeker mi yiyeceksin, dondurma mı yiyeceksin?
Ben şişerden.
Hmm, şeker yiyeceksin peki. Teşekkür ederim, bu çok güzeldi.
Hmm.
Aa, bütün dondurmacıları düşürdüm Umay Ada. Ayıcık.